Ocak ayında iki bin yirmi üç yılının aynı dönemine göre iç hat yolcu sayısı yüzde iki artmış şirketin. Dış hat yolcu sayısı yaklaşık yüzde beş nokta beş artmış.
Hı hı.
Toplam yolcu sayısı da yüzde üç bir artışla altı nokta üç milyona yükselmiş. Yolcu doluluk oranında da hemen hemen bir yatay yönlü seyir var. E, verilere bakıldığı zaman güçlü yolcu trafik verilerinin, e, sürdüğü görülüyor. Diğer yandan ise istatistiklerinin güçlü kalmaya devam etmesi, şirketin kargoculuk faaliyetlerinin ön planda olması ve o biraz önce söylediğimiz küresel iklim koşullarındaki sıcaklıkların devam etmesi tabiri caizse kış turizmini de yaz turizmine dönüştürdü. O yüzden Türk Hava Yolları da bu durumdan biraz daha olumlu etkilendi diyebilirim. Türk Hava Yolları'nda pivot seviyemiz iki yüz altmış üç lira seviyesi. iki yüz altmış üç lira seviyesinin üstünde kalınması durumunda iki yüz altmış dokuz ve iki yüz yetmiş iki seviyeleri direnç seviyeleri, geri çekilmelerde de iki yüz elli iki seviyesi yakından takip edilmeli.